Selam. 88 Şahin'imiz. Göğüslük çok berbat. Baya baya bir yanmış. Orijinal göğüslük ama şimdi değiştirsek ne olur diye düşündük. Bize pahalı geldi. O yüzden tamir yapacağız. Bu kablaklar parçalarıyla düzelteceğiz. Sonra plastik macun çekeceğiz. Kısa kısa tabii videolar olacak. Yaklaşık 2 saat falan sürüyor bu işlem. Tamamdır şimdilik. Şimdi bir kat geçtikten sonra zımparayı atacağız. Üstüne bir kat daha plastik macun geçeceğiz. Şu kısmı da bir alabilirsin. Çatlaklar tamamıyla. Evet. Bir kat boyadık. İkinci katı boyayacağız ama ikinci katı boyamadan önce gene bir ince bir zımpara almamız lazım bunu. Şu an video devam ediyor.